Herkese yeni bir Instagram videosundan merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Yusuf. Arkadaşlar bakın, iddia ediyorum, hiç kimseyi takip etmeden, G T yapmadan, sadece arkadaşlar göstereceğim yöntemle, site kullanmadan, uygulama kullanmadan nasıl binlerce takipçiye ulaşacaksınız onu göstereceğim arkadaşlar. Hemen videoya geçmeden önce arkadaşlar bir şey söylemek istiyorum. Ben daha önce de e, herkesin gözünün önünde birçok kişiye e, takipçi dağıttım arkadaşlar, çekiliş olarak canlı yayınlarda. Bu sefer de arkadaşlar bakın, e, yorum kısmına beş hesapla abone olup beni Instagram'dan takip eden, hemen Instagram'ımı gösteriyorum arkadaşlar. Instagram'ımı takip etmeyenlere atmıyorum, bilginiz olsun arkadaşlar. Bakın buraya dikkatli dinleyin. Beni Instagram'dan takip eden arkadaşlar toplamda yirmi beş kişi arkadaşlar takipçi atacağım. Bakın yirmi beş kişi. Eğer çok talep gelirse bu sayıyı yükseltebilirim belki arkadaşlar. Bilginiz olsun. Hiç vakit kaybetmeden başlamak istiyorum arkadaşlar. Kanalıma dediğim gibi beş hesapla abone olup Instagram'dan beni takip eden, ya orijinal hesabınızda takip eden herkes arkadaşlar. Şey herkese demişim pardon. yirmi beş kişi arkadaşlar takipçi atacağım. Eğer çok talep gelirse daha çok kişiye de atma, atabilirim arkadaşlar. Zaten e, biliyorsunuz arkadaşlar, benim önceki abonelerim bilir. Hepinizin önünde canlı yayında atıyorum arkadaşlar. E, hiç vakit kaybetmeden başlamak istiyorum arkadaşlar. Şimdi hemen buradan arkadaşlar arama bölümüne geliyoruz. Günde bakın arkadaşlar, bu böyle bir yöntem arkadaşlar. Günde yüz tane takipçi kendi iradenizle alacaksınız. Alacaksınız. Hemen buraya arkadaşlar Erzen, bir saniye arkadaşlar. Erzen T T yazıyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar bu video biraz uzun olacak. O yüzden baştan sonuna kadar arkadaşlar dikkatli dinlerseniz sevinirim. Çünkü e, burada da arkadaşlar gözünüzün önünde nasıl takipçilerimi aldım onu göstereceğim arkadaşlar. Şimdi bunu takip ediyorsunuz arkadaşlar. Bu hesaptan da çünkü takip gelecek size. Takip edilenler bölümüne giriyoruz. Buradaki herkes arkadaşlar zaten bir benim hesabım var. Benim hesabımdan da size onlarca takipçi gelebilir arkadaşlar. Bunun da garantisini veriyorum size. Bir saniye. Erzen T T'yi takip edeceksiniz. Burada zaten benim hesabımda var. Ve buradaki bütün hesaplar arkadaşlar zaten otuz yedi tane ünlü hesaplar var arkadaşlar. Gerek mizah hesabı olsun, gerek futbolcuların hesabı olsun, gerek market hesapla, hesapları olsun arkadaşlar. Bunları hepsini takip edeceksiniz. Ama şimdi bunun kurallarını da anlatacağım arkadaşlar. O kuralları da dinlerseniz sevinirim. Evet, bunları şimdi takip ediyoruz. Şöyle yukarı kaldıralım bunu. Evet. Hepsini arkadaşlar bakın. Bunların hepsinden size takipçi geliyor. Hikaye izlenme de geliyor. Bunlardan ama arkadaşlar beğeni gelmez. Bunun e, size baştan söyleyeyim. Bakın arkadaşlar bir tane bunu yapmadan önce bir tane hikaye açacaksınız arkadaşlar. Ki buradan size e, etkileşim gelsin. Buraya da takip et ve altına İngilizce olarak follow me yazıyorsunuz arkadaşlar. Çünkü İngilizler gördü mü, yani İngilizce bilenler gördü mü sizi takip etsin. Şimdi arkadaşlar takibimizi ettik. Biraz bekliyoruz arkadaşlar, bakalım nasıl e, takipler gelecek. Bakın zaten bir tane takip gelmiş.
Ben hemen arkadaşlar sizi bekletmek istemiyorum. Geldiğini göstereceğim arkadaşlar. Ondan sonra yeniden tekrardan yapacağım. Ve arkadaşlar bir iki yöntem daha var. O yöntemleri de size göstereceğim ve videoyu son, sonlandıracağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu an neredeyse bir iki dakika geçti ve on tane takipçi geldi. Bakın on bir oldu arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bunu nasıl uygulama olarak günde sadece yüz tane yapacağız arkadaşlar. Yani yüz tane, e, bunu bakın on tane geldiyse günde on kere yapacaksınız arkadaşlar. Yani on kere şöyle takipten çıkacaksınız arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar takipten çıkacaksınız. Her e, on dakika aralığı da yaparsanız sizin için daha iyi olur arkadaşlar. Çünkü dakika başı yaparsanız e, hesabınız ban yeme e, ihtimali olabilir arkadaşlar. O yüzden her on dakikada bir veya on beş dakikada veya ne zaman aklınıza uyarsa o saatte yapabilirsiniz ama e, bu on dakika aralığı bulunsun arkadaşlar aranızda. Yoksa hesabınız banlanabilir arkadaşlar. Bir de arkadaşlar şunun şöyle bir e, özelliği var arkadaşlar. Bunu e, takip ettikten sonra mesela bir hikaye attığınız zaman arkadaşlar hikayeniz neredeyse beş yüz altı yüz bin, mesela ben ilk defa bu e, şeyi keşfettiğimde arkadaşlar, bu özelliği keşfettiğimde benim e, hikayelerimi altı yüz yedi yüz kişi görüyordu. Hatta bin kişiye kadar yaklaşmıştı bile. Bir de arkadaşlar şunun böyle bir avantajı da var. E, bir sürü mavi tikli hesaplar arkadaşlar, ünlü hesaplar, gerek bir İtalya'dan olsun, Amerika'dan olsun, Senegal'den olsun, her taraftan arkadaşlar, dünyanın her tarafından sizi takip eden insanlar oluyor. Ve bu sayede arkadaşlar bakın burası çok önemli. Mavi tik bile alabiliyorsunuz arkadaşlar. Çünkü doğal bir yöntem olduğu için arkadaşlar. Sizi organik hesaplar takip ediyor ve bu sayede arkadaşlar hesabınız organik olduğu için kısa bir sürede e, hesabınıza mavi tik ekleyebiliyorsunuz. Bu sayede hesabınız çalınmıyor. Hesabınız korunak halinde oluyor arkadaşlar. Ben şöyle deneme amaçlı bir kere gösterdim arkadaşlar. E, siz de günde on defa yaparak arkadaşlar yüz takipçi, haftada yedi yüz, ayda da arkadaşlar üç bin tane takipçinin sahibi olabilirsiniz arkadaşlar. Videom bu kadardı. Eğer arkadaşlar videomu beğendiyseniz ve bu özelliği beğendiyseniz arkadaşlar hemen bir abone olarak arkadaşlar beni mutlu etmiş olursunuz. Buradan da arkadaşlar bir Yusuf Erzen hesabından da bana ulaşıp sorularınız varsa sorularınızı bu hesaptan bana sorabilirsiniz arkadaşlar. Ee, bir de like atarsanız gerçekten çok memnun olurum. Ee, dediğim gibi çekilişe katılmanızı tavsiye ederim. Sadece yapacağınız arkadaşlar beş hesapla abone olmak. Gördüğünüz gibi arkadaşlar beş tane hesapla abone olmak ve beni Instagram'dan takip etmek arkadaşlar. Sadece bu kadar yani. Siz de belki arkadaşlar size çıkma şansı olabilir. Eğer çok talep gelirse arkadaşlar, mesela önceki videomda arkadaşlar neredeyse bin beş yüz kişi bu çekilişe katılmış arkadaşlar. Ben de canlı yayında arkadaşlar yaklaşık elli altmış kişi yapmıştım. Çünkü imkanım o kadar el vermişti. Ama e, bu, bu sefer yirmi beş kişilik bir kıta koydum arkadaşlar. Bu yirmi beş kişiyi atacağım. Eğer daha fazla gelirse dediğim gibi arkadaşlar belki de krediyi yükseltebilirim.
Takipçi sayısında arkadaşlar şu anlık beş yüz ile bin arası düşünüyorum. Eğer dediğim gibi yani çok talep gelirse bin beş yüz iki bini yapmam. beş yüzde kalır arkadaşlar. Ee, çıtayı da yani kişi sayısını da yükseltirim. Öyle öyle size takipçilerinizi canlı yayında gözünüzün önünde atarım arkadaşlar. Videom bu kadardı. Yeni gelecek videolarımdan haberdar olmak istiyorsanız da bildirim zilini açabilirsiniz arkadaşlar. Burada çok efsane videolarım da var arkadaşlar. Eğer hattınız Turkcell'de, Turkcell ise burada Turkcell ile ilgili arkadaşlar çok güzel videolarım var. Buradan da bedava internet alabilirsiniz. Ve arkadaşlar şurada en aşağıda gördüğünüz gibi e, bir videom var. Oradan da üç dakika içerisinde on bin tane takipçi elde etmiş olabilirsiniz arkadaşlar. Topluluk kısmından da anketler yapıyorum arkadaşlar. Buradan anketlerime katılabilirsiniz. Videom kadar da kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.